Kapatmaya gerek yok. Selam arkadaşlar. Bugün 20 Ekim 2021 sonbahar aylarının yarısına geçmiş bulunmaktayız. Sonbahar ve kış bakımları için size bir örnek video çekiyoruz. Burada kameramanlık görevini Selçuk kardeşim üstlenecek. Ben de size bir kış bakımı, sonbahar bakımı nasıl yapılır örnek. Bundan önceki videoda atacağım size örnek kek nasıl hazırlanır onu göstermiştik. Bu kekle beslemeyi yapacağız. Biraz vereceğiz. Hayvanımızı test edeceğiz. Şurupla beslememizi yapacağız. Bu oranları anlatacağım aynı zamanda. Şimdi iki tane kışa hazırlamak için ve bahara ve yaz aylarında 2023-22 sezonunun bahara ve yaz aylarında iki tane örnek kovan seçtik. Birinin ismini bayrak koyduk. Diğerini de sancak koyduk. Bunlar zaten bizim için manevi değerler. Şimdi Selçuk kardeşimi şöyle sağ tarafıma alayım. Kamerayı devredeyim. Örnek bir bakım nasıl yapılmalı? YouTube kanalımızda artık 2021 ve 2022 sezonunu bu kovanlarla takip edeceğiz. Kovanımızı açıyoruz arkadaşlar. Sonbahar şu anda her şeyin kıt olduğu dönem. Fakat bizim bir şansımız var bu Ege bölgesinde. Püren ve yabani çilek, işte yapışkanlı andız otu imdadımıza yetişiyor. Şimdi bir kovana sonbahardan kışa nasıl hazırlarız? En ideal şekilde anlatımını sunacağız. Şu anda 2, 4, 6, 8, 9 çıta görünmesine rağmen bu arı ancak 6 çıtaya veya 5 çıtaya anca basar. Önce daraltma yapacağız arkadaşlar. Bunlar bizim malum doğal varova çubuklarımız. Varova kontrolümüzü de yapacağız bu arada. Şunları kaldıralım. Kapağımızı tabure vazifesine getirelim. Öncelikle şerbetliğimizi bir çekelim. Herhangi bir şerbet beslemesi yapmadık. Ballarını çekelim. Bakın gayet güzel. Yarı yarıya bal getirmiş. Bunu afiyetle yeriz biz. Satışa sunulacak bir bal değil çünkü. Fazlalık çıtalarımızı çekmekle başlayacağız işe arkadaşlar. Gayet doldurmuş. Bal geliyor. Ve bal akımı başladığı zaman bilirsiniz. Anlatmama gerek yok. Ancak tecrübeli olmayanlar veya bu işe yeni başlayanlar veya başlayacak olanlar için bir dipnot olsun. Bala giden hayvanın nüfusu azalır arkadaşlar. Çekilme yaşar.
2-3 gün yağmur yağmıştı İzmir'de. Ondan sonra güneş açtı ve sonbahar bitkilerimiz artık tek tek açmaya başlıyor. Gayet güzel, dolu dolu yine balı var. Ama bizim şu anda bu bala ihtiyacımız yok. Önemli olan yavru için yer açabilmek. Bunu da silkeleyelim, alalım. Şu ana kadar 3 litre çektik arkadaşlar. Nüfusu çok mükemmel değil. Ama kötü de değil. Tabii ki 9 siteye yayılmıştı. Onu biraz daraltıma geçeceğiz. Yavru alanı boş, bekliyor. Şurada kapalı yavruları, larvaları var. Anne faaliyetini devam ettiriyor fakat yoğun değil. Herhangi bir varovaya rastlamıyoruz. Biz doğal yöntemlerle mücadele ediyoruz. Burada larvaları var. Çok güzel. Hemen hemen yarı yarıya larva günlük ve kapalı yavru var. Çok az bir şey. Bu çıtamızı ayıralım bir kenarıya. Geliyoruz buraya. Kapalı yavruları var. Tek tük larvaları var. Yine bir avuç kadar. Evet, burada maalesef bakın bala döndüğünden dolayı yavruyu terk etmeler yaşamış. Varova yok. Varova mücadelesi yapmamıza gerek yok. Haftaya varova mücadelesine devam edeceğiz. Anne arıyı da göremedim henüz. Ama orta derece bir hayvan. Bunun çok çabuk o bakmayan yavruları söküp atması gerekecek. Evet, kemerleri güzel. Kemerlerinde bal var. Burada da kapalı yavrusu var. Bazılarına bakmaktan yine vazgeçmiş. Onu da çekip alalım. Yavru atacak yeri var. Tek eksiği polen. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Polenle hazırladığımız kek de birazcık tok hayvan, aç değil. Balları var çünkü. Unutmayın, kek aç hayvana verilmez arkadaşlar. Kek tokken verilir. Şöyle 4 çıta olarak biz bunu sıkıştıralım. Yine bal. Biz bunu çekelim alalım arkadaşlar. Sıkıştırmazsak anne arı maalesef yavru atımını yapmayabilir. Anneye rastlamadım ama anne var. Çünkü günlüklerini gördüm. Gayet güzel. Bunu da çekip aldık.
Ve hayvanımızı 9 çıtadan 4 çıtaya sıkıştırdık arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Uçuş deliklerini zaten daraltmıştık bir hafta önce. Şimdi tam ortaya çekiyoruz. Ve şerbetliğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdilik örtelim. Şurada hazırladığımız kekimiz var. Bir önceki videoda paylaştım. Kendimiz yaptık. Polen, pudra şekeri ve şerbetle. Biz bundan birazcık alalım. Hayvanımıza verelim. Aynı zamanda test etmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, keki çekiyorsa hayvan toktur. Ve polen, liyofilize toz karıştırdık buna da. Çünkü o apayrı bir şey bizler için. Gelelim arkadaşlar şöyle. Buna cumartesi günü bakacağız. Çekmiş mi çekmemiş mi kekini, yemiş mi yememiş mi? İki kovana paylaştıralım. Bakın macun kıvamında olacak arkadaşlar kek. Buna yağ falan koyuyorlar. Gerçekten acayip bir durum yani. Yağ falan koymanıza gerek yok. Malzeme bellidir. 3 pudra şekeri, 1 birebir şurup ve bir ölçekte polen. Buna ekstra vitamin. Zaten hemen bakın yemeye başladılar. Dediğim gibi aç hayvana kek verilmez. Tokken vereceğiz. Ki hayvan bunu tam anlamıyla çekebilsin. Aç hayvan çekmez arkadaşlar. Keki yemez, tercih etmez. Şurup ya da bal ister. Ve yine bir şurup takviyesi yapalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Liyofilize tozdan. Hemen hemen burada 2 kilo var arkadaşlar. Bu yavru atımını aşırı derecede hızlandırır. Bu kovanı, bunu ve sancağı hep birlikte takip edeceğiz. Her hafta videosunu çekeceğiz size, göndereceğiz. Geçen sene İzmir'e uygulamıştık. İzmir'e yalnız ilkbaharda başlamıştık. Buna sonbaharda başlıyoruz. Sonbahar aylarında başlayacağız. Kışı geçireceğiz birlikte. Baharı göreceğiz ve kaç bölme aldığımıza bakacağız. Bunu arzu ederseniz bir naylon üzerine de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir naylon şeyin poşetin içine de koyabilirsiniz ama ben veriyorum zaten. Akşama kadar bunlar derleyip toparlar bunu. Bu keke de biz liyofilize toz koyduk. 2 kaşık. Hemen hemen 1,5-2 kilo var orada da. Ve şurubuna da katıyoruz. Bakın gözlerinizle göreceksiniz bu takip ettiğinizde.
Geçen sene dediğim gibi İzmir'den yapmıştık. İzmir kovanından yapmıştık. Buna da bu sene iki tane kovana deneyeceğiz. Şuna şöyle bir yarım kilo kadar, bir kilo kadar arasında verelim şurubunu. Cumartesi gününe bakarız arkadaşlar. Ne kadarını çekmiş. Ne yapmış. Şimdi gelelim kovanı kapatmaya arkadaşlar. Orta sıraya çektik. Bal akımından son çıtalarını almamıştık biz bunların. Kışa girecek hemen hemen 4 çıta arımız. Bugün ayın Ekim'in 20'si, 2021 ve 2022'de bu kovanla çalışacağız. Bayrak ve sancakla. Bunun ismi bayraktı. Bakın arkadaşlar şu şekilde örtüyoruz. Daha strafor koymaya gerek yok. Kışa doğru da iki tarafına strafor koyacağız. Ekleyeceğiz. Daha da ısıyı muhafaza etmiş olacağız. Bayrağın işi bitti. Şimdi gelelim sancağa. Sancak ismini de Selçuk kardeşim koydu kovana. Bunu da açalım bakalım. Gel Selçukçum böyle yakına. Bunu tabure olarak kullanırım yine ben. Evet, yine bu da 9 çıta görünmesine rağmen 4 ya da 5 çıtaya çıkacak ya çıkmayacak arkadaşlar. Haftaya da buna tekrardan yeni şeritler ekleyeceğiz ve atom dediğimiz sıvıyla varroa mücadelesini göstereceğiz. Yok ama tedbiri elden bırakmıyoruz. Yok diye kenara çekilmiyoruz. Varroa mücadelesi ben size söylediğim gibi yılın 12 ayı yapılır. El demirimi aldım. İşe şerbetliği çekmekle başlıyorum. Şimdi bu şerbetlikle bal yapıldığını zannetmeyin arkadaşlar. Şerbetliği biz deneme için çok az bir şurup verdik geçen hafta. Hayvan çekmiş. Herhangi bal yoktu arkadaşlar içinde. Son çıtada. Sondan bir önceye geliyor 8. çıtaya. Evet, bal var. Polen var. Stoğunu yapmış ama almak zorundayız. Arıyı gevşek sonbahara sokarsak, kışa sokarsak sonra elimizde avucumuzda arı kalmaz. Bunu da çektik aldık. Ve bir daha ballı polenli. Şimdi polenleri almaması gerekir. Eğer sonbahar çiçekleri açmayacaksa yörenizde almayın arkadaşlar. Bunları bırakın hayvanınıza. Ama bizdeki gibi sonbahar çiçekleri şurada bir hafta 10 gün içinde açacak tamamen. Onun için ben çekip alıyorum.
Geldik bu çıtaya. Yavru yoksa evet, poleni var, balı var. Bu kalabilir arkadaşlar. Onu stok çerçevesi olarak bırakalım. Evet. Larvası, günlüğü, kapalısı burada. Bunu da koyalım yerine. Arıcının en çok zorlandığı dönemdir sonbahar kış dönemi. Her ikisi de Anadolu ırkı arı. Evet, kapalısı var, larvası var. Günlüklerini görüyorum. Tek tük de olsa var arkadaşlar. Anne gözüme çarpmadı diyecektim burada. Bakın. Anne arımız burada. Şu. Tabii ki sonbaharda nüfus düşmesi her arıcının başına gelen bir olay. Biz bunları tekrar kışa hazırlamak için, genç nüfusa sokmak için elimizden geleni yapacağız. Bu da dediğim gibi bazı yavrulara bakmamış, bala dönmüş. Şimdi onun temizliklerini yapıyorlar. Ölülerini atıyorlar. Biz bunu da 4 çıtaya sıkıştıralım arkadaşlar. Bundan sonrası bal. Diyeceksin ki ya abi balı niye alıyorsun? Alalım arkadaşlar çünkü bal demek sonbaharda zarar demek. Şunu şöyle koyalım. Ve en son peteğimizde ballı olan onu da alalım. Yaklaşık olarak 2-2,5 kilo balı var. Gördüğünüz gibi 9 çıta görünen bir hayvan bile maalesef 4 çıtaya anca basıyor. Arıcı burada yanılıyor. 9 çıta olarak hesap ediyor. Maalesef bu sefer de alan geniş olunca arıda çökme yaşanıyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi bunu da sancağı da ortaya alalım. Önümüzdeki hafta bakın bu propolisleri kazıyalım. Onları da değerlendirelim. Maddi bir gelirdir. Aldık ortaya arkadaşlar. Şerbetliğini koyduk. Hayvan aç değil. Görüyorsunuz balı yerinde. Biz de hayvanımıza kekimizi verelim. Bir hafta kadar oyalansın. Bunu aslında bir naylon poşetle versek çok daha iyi olur ama biz test ettiğimiz için kışa girerken ancak kekimizi yapıp vereceğiz bunlara. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar.
Hazır kek değil. Kesinlikle kullanmıyorum. Çünkü 6 lira 7 liraya kek olmaz. İçinde sadece soya fasulye unu var, yağsız. Öyle polen, bal veyahut da liyofilize toz gibi bir madde yok. Şunu bir sıyırayım, daha sonra da kendilerine bırakayım dışarıda. Dışarıdaki arılar da sebeplensin. Eminim ben yarına bunlardan hiçbir eser kalmayacak ama biz yine de cumartesi günü kontrol edelim. İşi garantiye alalım. Şerbetimizi verdik. Şunu da bir yere kaldırırız arılıkta. Orada temizleme yaparlar. Bu varroa şeritlerini şimdilik koymuyoruz. Yenilerini koyacağız. Varroa ile mücadelede. Ve kovanımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Hepimize sonbaharda ve yeni baharımızda 2022 baharında sonsuz başarılar dilerim. Emekleriniz boşa gitmesin inşallah. Bunu da kapattık. İsmi Sancak. Selçuk Bey'in koyduğu bir arı. Dörder çıtaya sıkıştırdık. Sonbahar hazırlıklarımızın ilk adımını yerine getirdik. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.